Fırat, Fırat uyan.
Nasıl oldun?
İyiyim. Ben Yaslıhan'a gidiyorum. Sen de istediğin zaman kapıyı çekip çıkarsın, olur mu?
Yaslıhan'a mı gidiyorsun?
Evet. Mezarlarını bulacağım. Ziyaret edeceğim. Son bir kez vedalaşmak için. Şadiye'ye ne olduğunu öğrenmem gerek.
Tamam, ben götürürüm seni. Eve gidip hemen üstümü değiştireyim. Sonra çıkarız yola.
Gerek yok. Ben kendim giderim. Gerçekten önemli. Kızların benimle birlikte olduğunu bilmesini istemiyorum.
Kimse bir şey bilmeyecek, merak etme. Al şunu. Irmak'ı da arayıp iş gezisinde olduğumu söylerim. Ben seni bu halde bırakamam.
Tamam o zaman. Ben de iş yerini arayıp hasta olduğumu, gelemeyeceğimi söyleyeyim. Ama kimseye benimle birlikte olduğunu söyleme, olur mu? Çok sevindim. Ne bileyim yani, hiç gücüm yoktu bunca zaman sonra oraya tek başına gitmek. Tabii ki çok gelmeni istiyorum ama böyle seni de işinden gücünden alıkoymak istemiyorum.
Başka kiminle çıkabilirsin ki böyle bir yolculuğa? Elbette seninle ben geleceğim.
Ya, hizmetçisi bile açmıyor telefonunu. Can da abuk subuk konuştu dün gece, yok ateşli bir hatundadır falan. O ne öyle ya?
Bırak hocanı ya, öldüreceğim ben zaten onu. Dün akşam o Sermet'e sinirlendi, bütün hırsını senden çıkartmıştır. Bırak, arama adamı da. İşe gitsin, bankadan ararsın.
Gördüğün gibi sıcacık simit, poğaça, börek ne ararsan var. Kadınlar için hazırlanmış zalimce bir kahvaltı. Buyurun efendim. Bunlar nasıl suratlar ya? Cenaze evi mi burası?
Ben Fırat'ın evine gidiyorum. Gidip göreceğim bunu, böyle bekleyemeyeceğim.
Saçmalama ya. Adam telefonlarını açmıyor. Kapısına gidip ne diyeceğim?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama en azından ne halt yediğini görmüş olurum. İşkenceden de kurtulurum.
Kızım yapma. Adamı toptan kaybedeceksin. Yapma.
Ya dur dur, ben de seninle geleyim. Bu halde gideceksin, başına iş alacaksın ya.
İyi, gel.
İyi, geliyorum.
Sağ ol. Hiç uğraşacak halim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Salak işinden gücünden de olacak. Aman da ne güzel aşık oldu dedik. Aklını oynattı manyak.
Deniz arıyor. Şimdi sesimden anlar her şeyi. Yalan da söyleyemem. Açmayayım en iyisi.
Dün gece de aradı.
Of. Şimdi bir sürü soru soracak. Yok nereden öğrendin öldüklerini, yok sana kim söyledi. Hemen atlayayım geleyim. Konuşturacak beni. Sonra da çözecek işte seninle ilgili her şeyi.
Narin kim neyi çözerse çözsün bırak. Hiçbir şeyin önemi yok.
İstemiyorum. Bizi bilmelerinin ağırlığını taşıyacak halim yok. Benimle gelmeni istiyorum tamam. Ama sen de söyledin. Zaten başka kimseyle gidemem oraya. Zaten bunca yıldır yani oraya gidemememin sebebi sensin.
O son gece. Sen o son gece neler yaşandı bilmiyorsun. Zaten eğer bilseydin.
Önemi yok. Ben anlıyorum seni. Korktun. Küçüktün. Hiç önemi yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.